Ne abi? Kalması lazım abi.
Adisyon var mıydı?
Var var, horoz.
Ne yazmışsın?
Horoz.
Kaporta yazıyor. Horoz kaporta yazıyor.
Olmuyor, olmuyor,
Sensiz olmuyor. Yine sen, yine sen düştün aklıma.
Gönlümdeki sevda tam bitti derken yine sen,
Yine sen düştün aklıma.
Kalbimdeki yara
Ne oldu derken yine sen, yine sen düştün aklıma.
Olmuyor, olmuyor, sensiz olmuyor. Yine sen, yine sen düştün aklıma. Ne yapsam desem acım dinmiyor. Sen gittin gideli yüzüm gülmüyor. Diyemem derdimi
Kimse bilmiyor. Yine sen,
Yine sen düştün aklıma.
Bitmeyen şu cennet nedendir neden?
Aşk olmam dinlemem, bilmem ki neden. Maziye hayale
tam daldım derken yine sen, yine sen düştün aklıma. Maziye hayale tam daldım derken yine sen, yine sen düştün aklıma. Olmuyor.